Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz öncelikle. Dal Tarım'dan ben Yakup Dal. Bugün sizlerle birlikte silaj yapacağız. Motorumuz yan taraftan yavaş yavaş geliyor. Bu şekilde arkamda. Şimdi arka kamerayı alayım, devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi arka kameradayız. TD 95 lira yapıyor silajı. Arkada çift sıralı, yani sıra bağımsız dediğimiz silaj makinesi. Arkasında 4 tonluk bir romork var. Onunla silajı yapıyoruz. Şu anda bir açılış yapacağız bugün. Yan sıraları. İki sıra geri geri biçti. Başları açtı. Sonra iki sırada normal gitti. Tekrar şimdi gidiyor. 6 sıra olmuş burada yaptığımız. Buralar gördüğünüz gibi kısa. Buralara suyu tam veremedik ki kum olduğu için bu kısımlar silaj da tam burada büyümedi mısırımız. Aşağıki taraflarda gördüğünüz gibi daha yüksek. Ayrıyeten silaj makinesinin kendi ağzına bir ek eklemişler. Kanalizasyon borusunu koymuşlar ki yayılmasın diye. Sene çok kurak gittiği için sulama işlerine bayağı problem yaşadık. Damlama da kurmadık. Normal olarak sulamayı düşündük. Sonrasında mısır uzayınca problem yaşadık. Yağmur da yağmadı. Bayağı bir problem oldu bizim için. Bu son tur zaten. Bugün için son. Bugün bırakacağız. Yarın sabah devam edeceğiz. Belki bu videoyu şimdi atabilirim. Bu akşam. Yarın yeni videoyu çekip yarın devam edebilirim. Tam bilmiyorum. Belki yine aynı videoya bağlayabilirim hepsini. Yarın için döktüğümüz yeri falan da çekmeyi düşünüyorum. Şu an için döktük. Bir araba döktük. Bir araba aşağıda dolu var. Bir de bunu dolduracağız. 3 araba yapıp bırakmış olacağız yani.
Gördüğünüz gibi buradaki mısırlar daha uzun. Oradaki yerler kum ve suyu tam veremedik. Yani suyu verdik aslında ama burada birazcık meyil olduğu için şöyle aşağıya doğru eğimli biraz. O yüzden su hızlıca geçmiş, emmemiş çoğu yeri. Yine buralar iyi ama öteki tarafta daha büyük meyil var ve daha çok kum oranın toprağı. Ki birkaç günde geç kaldık silajı yapmak için. Artık mısırlarımız kurumaya geçti. Bu kısım daha doğrusu. Buralar kurumaya geçti. İlerler yine yeşil de yani yine kuruma aşamasındalar. Karşıda TD85 var. TD100 ile abim cuguli yapmaya gitti gündemli yerlerine. Onun da videosu gelecek arkadaşlar. En kısa zamanda onu da çekeceğim. Şu an abim çalıştığı için çekemedim. Bu şekilde mısırlar, koşanlar da bayağı bir büyüdü. Şöyle bakalım. Sıra sıra açalım. Açamadım. Buralara domuz gelmiyor. Domuz gelseydi buraları haşat ederdi tabii ki. Çoğu mısıra zarar verirdi. Böyle baktığımız zaman. Yani 2 metre 30 santim gibi bir boy var. Belki 3 metre, tam bilmiyorum. Buraların boyu bu şekilde. Yani öteki taraflar gibi kısa değil. Öteki taraflar bayağı bir kısa. Bu tarafların da boyu güzel arkadaşlar. Hani kısa değil. Şu an güneş tam kameraya vuruyor ya. Gösteremiyorum. Bu şekilde boylar buraların da iyi. Buralar da suyu güzel yedi ama yine kısa olanlarımız var tabii ki. Araba bayağı iyi doldu şu anda. Yine bir tur daha yapmak istedi abi.
Buralarda önceden kırılanlar olmuş. Yine köpekler falan girmişti diye tahmin ediyorum ama mısır yeni var. Yani domuz buraya kadar gelmiş. Ben gelmediğini sanıyordum. Bu şekilde göstereyim domuzun yediğini de. Şöyle domuz yemiş bunu. Birkaç kırık yapmış. Burası köyün dibi aslında, gelmemesi lazımdı ama demek ki geliyormuş. Yani herkes gelmiyor diyordu. Ama geliyorlarmış. Şimdi bıraktı. Araba doldu. Şimdi başa gidecek. Orada arabayı bırakacak abi. Araba bayağı bir doldu. O turu tamamlayamadı hatta. Bugünlük bu kadar yani arkadaşlar. Yarın devam edeceğiz. İnşallah. Evet arkadaşlar, şimdi romorku getirdim. Bunu bıraktım. Sabah abi geldiği gibi başlayacak. Bu şekilde 85 burada doluyu alacağım birazdan. Onu eve götüreceğim. Sonrasında onu boşaltacağız. Onu da getiririm buraya. Onu da bırakırım. Sabaha görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdi dolu romorku aldım. Taktım onu. Şimdi onu götüreceğim. Bu arada 85'in süne lastiklerini çıkarttık. Kendi lastiklerini taktık. Şimdi iş zamanı olduğu için artık çeltik işi de bitti. Çeltik işi bittiğine göre dedik lastikleri tekrar takalım. Eski lastiklerine geri döndük. Bu şekilde bugünlük bırakmış olduk. Şimdi yavaş yavaş gidelim. Köye dediğim gibi çok yakın tarlamız. Yani şu şekilde köy önümüzdeki yer. Hemen. Tarlamız da burada. Bu şekilde çok yakın köye. Biçim açısından sıkıntı yaşamayacağız zaten. Yolumuz kısa olduğu için çabuk gideceğiz. Bu şekilde.
Bugünlük videoyu burada sonlandırıyorum. Bu videoyu büyük ihtimal bu akşam atarım. Yarın da tam olarak videoyu atarım. Yani bu tanıtım gibi olmuş olur. Bu şekilde bugün bitirmiş olduk. Herkese yeni bir günden selamlar arkadaşlar. Bugün yine devam ediyoruz silajımıza. Dün bırakmıştık. Dün videoyu atmadım. Şimdi ikisini birleştireceğim. Yani siz dünle bugünü bir saniyede göreceksiniz. Bir römork çıkardık şimdi. Abim götürdü. Dökecekler onu babamla birlikte. Ben de buradayım şimdi. Gördüğünüz gibi orta kısımlarda yine büyümeme var. Kısa boylu kalmışlar. Yani onlar suyu çekmemişler. Direkt aktarmışlar aşağılara doğru. Yine verimler güzel yani. Bir sıra yukarı bir de aşağı gittiğimiz zaman bir araba doluyor yani. Dün 3 araba yapmıştık.
Arabayı fullledik. Şimdi arabamızı doldurduk. 85'i bekliyoruz. Abim gelecek şimdi almaya. Arabalar çabuk dolduğu için yetiştiremiyoruz arabaları. Şimdi abim geliyor. Boşaltmışlar arabayı.
Bir baktım kendi arabam üzerime geliveriyor. Aman tanrım dedim.
Gelecek o, dikkat et. Gelecek. Gelemiyorum ben de. Gel abi gel. Araba da sana geldi.
Aynen. Hızlan geliyor. İleri bas.
Tamam. Şimdi arabamızı gönderdik.
Şimdi asıl uzun sıralara geldi. Yani bunlar suyu çok güzel yiyen sıralarımız. Traktör kaç modeldi abi?
Traktör 2011 model. 3000 küsur saatte almıştık biz bunu. 6300, 3200 saatte almıştık, evet. Şu anda 6000 küsur saatte. İyi, memnunuz bundan. Yalnız bu makine biraz ağır olduğu için destek pistonu koyduk hidroliklere. Onun faydası oldu. Tek handikapı biraz indirirken yavaş indiriyor. Onun dışında bir sıkıntı yok.
Aynen.
Ama bu makineye gücü tam yetiyor diyebilirim yani.
Aynen. Bir saatte kaç dönüm mısır silaj yapabilirsin?
Bir saatte yani şimdi tarlaya bağlı. Mesela sizin tarla uzun. Sizin tarla uzun olduğu için herhalde bir iki, iki buçuk dönüm, 3 dönüm yaparız gibime geliyor. 3 dönüm de yapabiliriz. Tabii bu mısırın durumuna da bağlı.
Evet.
Yani mısır kuvvetliyse biraz daha yavaş gitmek zorunda kalıyoruz.
Mesela buralarda kısalar var.
Var. Ya ama burada farkındaysan hızlandırmıyorum. Sularken karıklar biraz derin çekildiği için yani makineyi de traktörü de hırpalıyor.
Evet.
Çok sarsıntı yapıyor. Onun için aynı hızla devam ediyor.
Aynen. Aynen.
Yani küçük işlerde çok ahım şahım bir mısır biçmiyoruz biliyorsun.
Aynen.
İşimizi yapıyor bu iki sıralı makine. Konu komşuya da sizin gibi arkadaşlara da geliyoruz.
Aynen.
Yeterli oluyor. Hızlandıralım bakalım.
Makinenin kumandaları bu şekilde. Buradan yönetiliyor.
Kaç defa suluyoruz bunu?
Bunu 4 kere, ama bu kısa kalan sıraların nedeni de su hızlı akıp gitti. Yani durmadı su. Toprak da güzel su yememeyince ki kum yer buralar. Üst taraflar, alt taraflar daha iyi mesela.
Oralara hayvan gübresi çekseniz olur aslında şu yarıya kadar.
Alt taraflara çok döktük. Ama üst taraflara dökmediğimiz için biraz da geç kaldık. Yani kurumaya başladı artık.
Evet.
Evet arkadaşlar, çiğneme işlemine başladık. Bu son çiğneme işlemi. Abim çekerken, yani silajı yaparken de babam her arabada yine çiğnemeye devam etti. Bu şekilde devam ediyoruz. Son çiğneme bu. Artık gömmeye geçeceğiz. Bugün büyük ihtimal kapatamayacağız üstünü ama yarın falan yaparız. Bu TD100 2011 model. Bunun ağırlığı daha çok olduğu için bununla çiğneme yapıyoruz.
Bir de çürümesin diye ilaç attık silaja. Pioneer'ın bir ilacını aldık attık. Çürüme çok kayıp olduğu için bu yıl kayıp fazla olmasın istedik. Bu şekilde buralar beyaz duruyor. Buralara gelmiş mesela fazla. Bir tek örtmesi kaldı. Bu şekilde balyalarımızı da buraya koyduk. Arkada bir loda daha var. 3 loda olarak yaptık. Samanlarımız bunlar. Malzemelerimiz falan burada hep. Onların da bir gün tanıtımını yapmayı düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, artık son zamanlar, son tur daha doğrusu. Şimdi artık araba almayacak kadar doldu. Biz de biraz açtırdık. Dedik arabada kalsın bu son arabalar. Şimdi yandan diğer arabaya da biraz koyacak. O şekilde son sıramızı bitiriyoruz. Bugün işi bu kadar olacak. Örtme işini falan yarına bırakabiliriz. Büyük ihtimal yarın yaparız onu. Bu şekilde son silajımızı da yapıyoruz. Silajımız daha var aslında. Silajlık mısırımız daha doğrusu. O daha yetişmedi. Daha onun biraz büyümesi gerekiyor. Onu da satılık ektik onu daha doğrusu, kendimize değil. Kendimize bu yeter. 8-8,5 dönüm falan burası. Güzel de mal çıkardık yani. İki sıralı makineyle, daha doğrusu bağımsız makineyle yukarı çıkıp aşağı indiğinde bir romork dolu oluyordu. Dönümde kaç ton olduğunu hesap etmedik daha ama 10 ton falan civarında düşünüyoruz yani o şekilde diye. Yani iki sıradan bile bayağı bir mal çıkabiliyor. Bu arabaları boşaltmayacağız. Biraz duracak, o yüzden böyle yaptık. Yoksa diğerini boşaltıp gelip bir daha yarım sıraları alacaktı. Evet. Son mısırlar. Ve bitti.